Tam 13 gündür ard arda kötü adamlarla dövüşüyorum. Aa! Aa! Dünkü kötü adam bumerangtı. Bugünse Shocker. Aa! Ah! Ama bugün Cadılar Bayramı. İnsanlar kostümlerini giyip hep beraber eğlenecek. Bense uzak duracağım. Canavar ya da ucube istemiyorum. Başka kostüme de gerek yok. Herkes beni sahte örümcek adam sanacaktır. Gezmek için can attığım bir sergi var. Camelot. Bu akşam serginin son günü ve bugün Cadılar Bayramı olduğu için kimse gitmeyecektir. Sonunda sessiz, sakin bir yer.
Büyücünün neden evcil hayvanı olsun ki?
O hayvan değil. O benim asla şüphe etmeyeceğim, güvendiğim bir kişi. Uyuzus ve folus.
Luke, Ravi, müzede büyü yapmak yok.
Müze ziyareti ne kadar sürecek? Şeker mi şaka mı zamanımızdan çalıyoruz.
Şayet biri Emma ev ödevini son güne dek bırakmamış olsaydı burada olmamız gerekmezdi. Şimdi müzeden sonra şeker mi şaka mı diyeceğiz.
Söz mü?
Hangi kolunu kullandığını bilsem söz verip o elinle tokalaşırdım.
Çoktan geç kaldık. En iyi şekerler erkenden biter. Bunu da herkes iyi bilir. Bizde de kala kala kuru üzüm diş macunu kalır.
Önce eğitim sonra diş çürüğü.
Üzgünüm, kapalıyız.
Ne? Ne dedin? Ama bu sergiyi bugün mutlaka gezmemiz...
Üzgünüm, kapalıyız.
Aa, kaçırdık işte. Bu çok kötü.
Hangi inek böyle bir yeri sever ki?
Ben bayılırım. Hey hey, durun biraz ha. Benim bu sergiyi gezmem gerekiyor. Hadi ama yapmayın.
Üzgünüm, hala kapalıyız.
Ama az önce yani deminki çocuklar gizlice geçti bile işte. Ben örümcek adamım. Az önce bebek ok tarafından alaya mı alındım ben?
Vay canına.
Bu sergide antik Camelot'tan çıkarılan hazineler yer almaktadır. Şunu dinleyin. Kimi antik eserlerde büyülü güçler olduğu söylenir. Ha.
<laughs> İşte bu harika.
Luke. Dokunmak yok. Ah. Sanırım başımıza yeni bir bela aldık. Ha?
Ne yaptın sen Jesse?
Bunu kaçıramam. İçeri girmem gerekiyor. Aa! Tabii önce içerisi dışarı çıkmazsa.
Müzede Cadılar Bayramı gecesi.
Aman ya. Biraz huzur istemiştim o kadar.
Çocuklar arkama geçin. Pekala. Aa, tamam bu biraz ağırmış.
O metal parçası gerçekten bizi korur mu sandın?
Tamam, sihirli değneğini mi kullanayım?
Neyse sen kılıçla devam et.
Aa,
Aa! Aa!
Vay canına. Vay canına.
Vay canına.
Aa. Çocuklar, ben çocuklara bayılırım. Benim adım Morgan Le Fay. Yüzyıllardır o şeyin içinde hapsolmuş durumdaydım. Artık özgürüm ve gördüğüm ilk şey çocuklar.
Morgan Le Fay. Morgan Le Fay?
Morgan mı? Bu kadının ismi babamla aynı.
Ben bir benzerlik göremedim. Evet, belki sadece diş.